İyi günler arkadaşlar. Bugünkü dersimizde İslam öncesi Türk devletlerinden bahsedeceğiz. İslam öncesi Türk devletlerinin siyasal yapısından değil de, askeri konularından değil de, daha çok kültür ve medeniyet konusundan bahsederek KPSS sorularına yönelik konularımızı özetlemeye çalışacağız arkadaşlar. Evet, bileceğimiz en önemli konulardan bir tanesi İslam öncesi Türk devletlerinde görülen hanedanlık anlayışıdır. Yani Hakan ölmeden önce çocuklarını kendi ülke topraklarını dağıtırdı. İşte bu durumun en önemli kanunu veraset kanunudur arkadaşlar. Veraset sistemiydi yani. Evet, bu çok önemli bir şey ki töresel bir dağıtımdır bu. Hakan ölmeden önce çocukları arasında ülke topraklarını dağıtır. Bunun bir takım getirdiği sonuçlar vardır. Bu sonuçlar arasında birkaç tanesini saymak isteriz. 1. İşte bu dağıtımdan sonra kut anlayışı devreye girer. Biliyorsunuz Orta Asya Türk yönetim anlayışında kut anlayışı vardır. Yani gök tanrı tarafından Hakanların görevlendirilmesi söz konusudur. Şimdi Hakan ölümünden sonra veya ölmeden önce çocuklarını dağıtırsa bu toprakları hangisinin tahta çıkacağını gerçekten çok zor bir şey. Bunu karar vermek çok zor bir şeydir arkadaşlar. Çünkü 5 tane çocuğu olsun mesela Hakan'ın. Bunlar kendi aralarında kavga ederek, mücadele vererek hangisi daha güçlü ve kudretliyse o iş başına gelir. Böylece gök tanrı ona görev vermiş sayılır. Halk böyle algılar. Evet, bu yüzden veraset sistemi Orta Asya Türklerinde birçok sorunları da beraberine getirmiştir. Bu sorunlar şunlardır. A. Ülke ikiye bölünmüş olabilir. Veyahut da ülke ikiye bölünebilir. Doğu Göktürkler, Batı Göktürkler gibi mesela. 2 veyahut da B. Ülke içerisinde büyük kargaşalar yaşanabilir. Prens kavgalarını kastediyoruz tabii ki, değil mi? Prens kavgaları yıllarca sürebilir. İşte bütün Türk tarihinde görülen fetret devirlerinin ana nedeni budur. Hanedan üyeleri arasında yaşanan taht kavgaları bütün Türk devletlerine aşağı yukarı görülmüştür ki bu da fetret dönemlerine, yani başsızlık dönemlerine yol açmıştır. C. Orta Asya'da ise devlet tabii ki orada olacaktır. Çin baskısı gündeme gelecektir. Devletin istiklali tehlikeye girmiştir arkadaşlar sık sık. Çünkü içeride zayıf olan Türkler dış tehlikeyle karşı baş edemeyecek ve ülke toprakları Çin istilası altına veya vergiye mahkum olmuş olabilir. D. Orta Asya'daki Türkler bu kavgalar yüzünden bu ana yurtlarını terk etmek zorunda kalmışlardır. İşte bu konuda en büyük örnek kavimler göçüdür, değil mi? Kavimler göçünün en büyük nedenlerden bir tanesi neydi arkadaşlar? Prens kavgalarıydı. Prens kavgalarıyla Orta Asya Türkleri yer değiştirmek zorunda kalmıştır.
Başka önemli bir sonuç ise efendim çok önemli bir sonuç daha var ki o da ekonomik sıkıntılara yol açmıştır bu. İstikrarsızlığa yol açmıştır ve Türk boyları kendi aralarında bu sefer kavgaya girişmişlerdir. Prens kavgaları tabii ki neye yol açıyor? Toprak kavgalarına ve mera kavgalarına da yol açıyor. İşte Orta Asya Türklerinde yaşanan en önemli sorunlardan bir tanesi veraset sorunudur. Çünkü hangi prensin tahta çıkacağı konusunda net bir ilke yoktur. Bunu ancak Gök Tengri belirlemektedir. Gök Tanrı'nın tabii ki müdahalesi ne şekilde oluyormuş demek arkadaşlar. Hangi prens daha güçlüyse, hangi tigin, eski ifadeyle tigin diyoruz onu biz. Avrupa'da prens denir, Orta Asya Türklerinin tigin denir. Bunu unutmayalım. Tigin hangisi, hangi tigin güçlüyse o iş başına gelir. Böylece Gök Tanrı ona görev verir. Hakan kurultaylardan son söz hakkına sahiptir. Yani Orta Asya Türk kurultaylarında yapılan tartışmalardan sonra Hakan en son kararı verir. Hakan'ın başarısızlığı onun görevden uzaklaştırılması anlamına gelir. Yani Gök Tanrı onu artık görevini almıştır denilir. Evet, onun yerine alternatif bir prens veyahut oğul veya başka bir şahsiyet çıkar ve yönetim devralmaya çalışır. Bu da bildiğimiz gibi taht kavgalarına yol açar. Orta Asya Türklerinde başka bir önemli durum daha vardır ki o da ikili devlet yönetimidir. İkili. Yani kardeşin birisi doğu tarafını idare ederken birisi de batı tarafını idare eder. Doğu taraf daha kutsal olduğundan dolayı protokol bakımından doğuyu hükmeden kardeş daha öndedir. Yani protokol bakımından daha önde olan bir kişidir. İşte bu Türk tarihinde görülen ilginç bir yönetim şeklidir. İkili devlet anlayıştır yani. Bunu İslam sonrası Türk devletlerinde görebiliyoruz. Karahanlar'da mesela Doğu Karahanlar, Batı Karahanlar diye devlet ikiye bölünmüştür. Bunu ikili devlet anlayışı diyoruz arkadaşlar. Orta Asya Türk devletlerindeki dini inanç üzerinde kısaca bahsetmek istersek en yaygın din şamanizmdir. Şamanizm Türklerin yaygın milli dinidir. Pratik bir dindir. Belli bir mabedi, uzun uzadıya bir tapınağı olmadığından dolayı göçebe yaşam şekline uygun bir din olarak karşımıza çıkar. Zaman içerisinde yalnız Budizm gibi, Hristiyanlık gibi, Musevilik gibi, Maniheizm gibi dinler de kendisini göstermiştir. Fakat en yaygın din ve Türklerin milli bilincini koruyan din şamanizm olarak karşımıza çıkmaktadır. Sanat. Türklerde sanat anlayışı çok ince, zarif ve son derece anlam yüklüdür. En yaygın sanat anlayışları bunların kilim sanatında ve çadır sanatında kendisini göstermiştir. Taşınabilir eşyalar üzerinde esrarengiz ve güzel, anlam yüklü eserler yapmışlar, sanatlar yapmışlardır. Evet, mimari. Orta Asya Türklerinin mimari yoktur. Çünkü göçebedirler. Çünkü bunlar her an için kısa bir zamanda yaşadıkları coğrafyayı terk edebilecek kabiliyettedirler. O yüzden kalıcı eserler, taşla, kerpiçle falan eserler yapmamışlardır. İlk defa yerleşik hayata geçen Uygurlarda mimari eser görmek mümkündür. Beşbalık, Turhan ve Karahoça dediğimiz bölgelerde Çift katlı evler, tapınaklar, Budist tapınaklar, yollar, köprüler ve buna benzer evler yapmışlar ve İslam öncesi Türk tarihinin ilk mimarisini, klasik Türk mimarisini oluşturmuşlardır. Başka Orta Asya Türklerinde kültür olarak 2. Göktürk Devleti'nde alfabe vardır. Bu alfabeye biz Göktürk alfabesi diyoruz. Bu alfabe arkadaşlar zaman içerisinde kullanışsız olduğundan dolayı Türk tarihinden silindi. Yani Uygurlar döneminde mesela Uygur alfabesi var. O da zamanla yok edilmiş. Yok edilmiş demeyelim de yani kullanışsız olduğundan dolayı hayata dönük olmadığı için, pratik yapısı olmadığı için saf dışı edilmiş. Onun yerine Arap alfabesi ve Fars alfabesi ön plana çıkmıştır. Ekonomi olarak Türklerin en fazla geçim kaynağı küçük baş hayvancılıktır. Dağda, bayırda, tabii ki meralarda, geniş otlaklarda insanlar ne yapar? Tabii ki hayvancılık yaparlar. Fakat şunu söylemek lazım ki Orta Asya Türklerinde insanların, Türklerin hayvancılıkla uğraşmasının nedeni iklim şartlarından kaynaklanmıştır. Ne demek bu? Yağış az düşüyor. Yağış az düşünce ne az büyür? Ot az büyür. Dolayısıyla büyükbaş hayvan bile besleyememişlerdir. Bunun nedeni demek ki iklimle yakından ilgilidir arkadaşlar. Hatta o kadar ilginç bir şey ki küçükbaş hayvancılık yaparlarken bile aynı coğrafyada, bölgede 12 ay bulunamamışlardır. Çünkü yaylak ve kışlak devreye girmiştir. Hayvanların doymamasından dolayı yaylak ve kışlak hayat devam etmiştir ki bu da Türkleri yarı göçebe hayata mahkum etmiştir. Evet arkadaşlar, şurada bilmemiz gereken bir gerçek var ki Türklerin yarı göçebe hayatı onların tüm hayatsal fonksiyonları üzerinde doğrudan etkili olmuştur. Hayatsal fonksiyon ne demek bu? Bir kelimeyi açalım biraz isterseniz. Dini inançları, sanat anlayışları, ekonomik yapıları, hukuk yapıları, ekonomileri, yönetim anlayışları, efendim isyan etmeleri ve etmemeleri, bir takım kafalarında oluşturdukları sübjektif kavramlar, özgürlük, eşitlik, adalet, efendim insancılık gibi, zayıfı koruma gibi değil mi? Göçebe kültürünün doğal bir sonucudur. Savaşçı olmaları özellikle, Türklerin savaşçı olmaları özellikle onların göçebelikleriyle yakından ilgili bir durumdur. Hukuk. Orta Asya Türklerinde hukuk töreye bağlıdır. Yazılı hukuk yoktur. Çünkü yazı yok ki. Nasıl yazılı hukuk olsun değil mi? Bunlar gerçekten törenin verdiği kurallara göre yaşamlarını sürdürmüşlerdir. 7'den 70'e herkes bu kuralı uyar. Evet, idam cezası vardır. Ama her cezaya idam yapmamışlardır. Yüz kızartıcı suçlar diyoruz biz bunu. Yüz kızartıcı suçlar idamla sonuçlanmıştır. Hapis cezası azdır. 10 gündür. Daha fazlası yoktur. Bunun da nedeni nedir derlerse göçebelikten diyeceğiz arkadaşlar.
Göçebe bir toplumu veya bir kişiyi ne kadar hapis tutabiliriz, değil mi? Çok kısa tutabiliriz, olsa olsa 10 gün veya 15 gün tutulabilir ki bu da hapis cezasından öte bir teşhir cezası niteliğindedir. Teşhir etme, suçlu ortaya çıkarma niteliği taşımaktadır. Ordu. Şüphesiz Türklerde en önemli medeniyet ordu medeniyetidir arkadaşlar. Metehan döneminde ilk defa onlu sistem ortaya konmuştur. Onlu sistemin orijinal tarafı nedir arkadaşlar? Emir komutan zincirinin çok net olmasıdır. Alt üste itiraz edemez. Bu mümkün değildir. Onlu sistem cephedeki askeri kilitler. İşte bu dünya tarihinde ilk defa onlu sistemi icat eden Metehan olmuş. Bu da Türk uygarlığının önemli bir yansımasıdır arkadaşlar. Bugün evrenseldir. Güncelliğini korumaktadır. Onlu sistem bugün bütün ülkelerin de ordularında uygulanmakta olan bir, yaşamakta olan bir uygarlıktır. Evet. Orta Asya devletleri için kısaca söyleyecek olduğumuz şeyler bunlar. Şöyle bir soru da gelebilir. Niçin acaba Türkler hakkında kaynak bulmak çok zordur? Gayet basit. Türklerin çok fazla coğrafya değiştirmesinden kaynaklanmıştır. Göçebe oldukları için Sibirya, Orta Asya, Afganistan, İran, Irak, Hazar Denizi ve çevresi, Moğolistan, Çin kıyıları buralarda Orta Asya'nın değişik bölgeleri ve tabii ki Avrupa'da da Türklerin varlığını izini görmek mümkündür. Yani bunlar çok fazla coğrafya değiştirdiklerinden dolayı Türk tarihinin yazılı belgelerini ve yazısız belgelerini bulmak çok zordur. O yüzden değişik kaynaklarda elde edilerek Türk tarihi incelenmeye ve araştırılmaya çalışılmıştır. İslam öncesi Türk devletleri içerisinde ekonomik yönden en güçlü ve kültürel yönden en gelişmiş olanı Hazar Türkleri ile Uygur Türkleridir. Evet. Hazar Türkleri ile Uygur Türkleri demek ki çok gelişmişlerdir arkadaşlar. Özellikle Uygurlar yerleşik hayata geçtikten sonra barış kavramıyla tanıştılar. Barış içerisinde yaşadılar. Çevre ülkelerin uygarlıklarından etkilendiler. Onlarla ticaret yaparak zenginleştiler. Tabii buna bağlı olarak da matbaa konusunda öncü olmuşlar mesela. Alfabeleri var, orta oyunları var. Yani kendilerine has çizgileriyle yepyeni bir kültür ortaya, klasik bir kültür ortaya koyabilmişlerdir. Uygurların diğer Türk devletlerinden en belirgin farklarının bir tanesi de Maniheizm dinini benimsemeleridir. Et yemeyi yasaklayan bir dindir bu. Uygur Türklerinin askeri yönlerini yıpratmıştır. Askeri yönlerini yıpratmış, savaşçı yeteneklerini azaltmıştır. Hazar Türkleri ise ticaret yolları üzerinde kurulduklarından dolayı bunlar zenginleşmişlerdir. Ekonomileri çok güçlenmiştir. Hatta çok ileri gitmiş olmalılar ki Musevilerin, zengin Musevilerin ticaret ortamlarına etkilendiler ve Hazar Hanedanı Musevi de olmuştur. Halk Musevi değildir ama Hazar Hanedanı Musevi olmuştur. Evet, İslam öncesi Türk devletlerinin kısaca tanımlaması veya özetlemesi bu şekilde arkadaşlar. Ama şöyle bir özet de yapabiliriz aslında. İlk defa Türk Adını kullanan devlet hangisi derlerse birinci Göktürk Devleti diyeceğiz. İlk defa bağımsızlığını ortaya koyan ve siyasal hayata kendisini siyasi hayatta gören Türk devleti hangisi derlerse Asya Hunları diyeceğiz değil mi? Teoman'ın kurmuş olduğu devlet. Peki Orta Asya'da kurulan başka Türk devletleri var mı? Var. İkinci Göktürk Devleti var mesela. Ondan sonra Uygur Türk Devleti var. Diğer Türk devletleri dağınık boyut vaziyette yaşamışlar ve boylar halinde yaşamışlar. Onlara girmiyoruz. Çünkü kpss sınavları daha çok devletlerin şekilsel yapıları, mimarileri, sanatları, alfabeleri ve gelişleri Türkiye, Anadolu Türk tarihinden ve Orta Doğu'daki Türk devletlerine falan sorulmuş. O siyasi ve askeri boyutu fazla girmeyeceğiz arkadaşlar. Bileceğimiz çok önemli bir konuya da geçiş yapmak istersek, İslam tarihi içerisinde Türklerin rolü nedir? Türkler İslamiyet'e hangi savaştan sonra girmeye başlamışlardır? 751 Talas Meydan Muharebesi'nden sonra girmeye başlamışlardır arkadaşlar. Evet, Türk tarihinin önemli bir kırılma noktasını teşkil eder bu Talas Meydan Muharebesi. Çünkü Çinlerle Abbasiler arasında olan bu savaş sırasında Karluk, Yağma ve Çiğil Türk boyları ne yapmışlar arkadaşlar? Arapları desteklemişlerdir. Araplar bu destekten dolayı başarılı oldular ve Türklerin büyük sempatisini kazandılar. Ve hatta tam tersi olabilir. Abbasiler Türklere destek vermişler. Türkler de Abbasilere bu savaşta destek vermişlerdir. İşte bu yakınlaşma Türklerin İslamiyet'e girmelerine yol açar. İlk bildiğimiz bağımsız Müslüman Türk devleti ise Karahanlardır. Şimdi hangi konuya girmiş olur arkadaşlar? Türk İslam devletlerine girmiş olur. Onlarla ilgili çok önemli, çok önemli, bizim için çok önemli konuları özetlemeye çalışalım bakalım. Karahanlı Türk Devleti'nin kurucusu Abdülkerim Satuk Buğra Han'dır. Bu devletin en önemli özelliği birçok yönleriyle milli yapısını korumuş olmasıdır. Yani İslam öncesi Türk örf adetlerini ve diğer unsurlarını korumuş olmasıdır. Bu devlette değişen aslında çok fazla bir şey yok. Sadece iki şey var. Bir tanesi hukuk yapısı değişmiş arkadaşlar. İslam hukukunu kullanmaya başlamışlar. Bireysel muamelelerde İslam hukukunu kullanmaya başlamışlar. Bir de bu toplum dinini değiştirmiş. Yani İslam olmuşlardır. Diğer mevzular yani İslam öncesi örf adetler, yaşayış şekilleri falan büyük oranda durmaktadır. İşte Karahanlıların milli yapılarını simgeleyen önemli birkaç maddeyi sayalım bakalım. 1. Bunlar hala alfabe, Uygur alfabesini kullanmışlardır arkadaşlar. Millilik. 2. Bunlar hala yarı göçebedirler. Tam anlamıyla göçebe değiller. 3 veyahut da üçüncü özellik ise nedir? Bunların büyük bir çoğunluğu Türklerden oluşmaktadır. Heterojen, karışık bir toplum değillerdir.
Toplumsal yapı olarak da milli bir yapıdadırlar. 4. İkili devlet anlayışı vardır bunlarda. Yani İslam öncesi Türk devletlerinin olduğu gibi bunlarda da Doğu Karahanlar ve Batı Karahanlar diye ikili devlet anlayışı vardır. Ayrıca saray adetleri 5, saray adetleri, örf adetleri de milliliklerini koruyor. Yani ne İran'dan ne Abbasilerden ne de efendim tabi diğer milletlerden etkilenmemişlerdir daha. Yani ilk oldukları için bunlar birçok yönleriyle millidirler. Kutadgu Bilig gibi, Atabetül Hakaik gibi, Divan-ı Lügat-ı Türk gibi kitaplarda Türkçe yazılmıştır. Bu da İslam sonrası Türklerin milli yapılarını koruduklarını göstermektedir. Divan-ı Lügat-ı Türk, efendim Atabetül Hakaik, efendim başka neydi arkadaşlar? Efendim bu kitaplar çok önemlidir. İlk Müslüman Türklerin yazdıkları Türkçe eserlerdir. Başka bir Türk devleti ise Gaznelilerdir. Gazne İmparatorluğu'dur aslında. Bilinen ilk büyük imparatorluk Gazne İmparatorluğu'dur Türk İslam tarihinde. Bu devletin en belirgin hükümdarı Gazneli Mahmut'tur. İki eser yazmışlardır. Birisi Firdevsi'nin yazmış olduğu Şehname, diğeri de Utbi'nin yazmış olduğu Tarihi Yemini'dir. Utbi ne yazmış demek ki? Tarihi Yemini adında bir kitap yazmıştır. Bu kitap Gazne tarihinden bahseder arkadaşlar. Gerçekten iki tane eser vardır ki Gazneliler bu şahsiyetleriyle övünürler. Gazne İmparatorluğu'nun en önemli özelliklerinden bir tanesi de Hindistan seferlerinden sonra alınan ganimetlerle Gazne kentini uygarlık merkezi haline getirmeleri, medrese, han, hamam, kervansaray ve buna benzer şeyler yaparak Türk İslam tarihinin önemli izlerini ortaya koymuşlardır. Evet, askeri boyutlara girmiyoruz. Ama şunu söylemek lazım ki Gazneliler milli yapılarını kaybetmişlerdir. Yani devlet Türk devleti ama orduda, eğitimde, öğretimde, dilde, hukuk yapılarında, toplumsal yapılarında, saray örf adetlerinde birçok yönleriyle ya Araplara ya da İranlara benzemeye, onlardan bir şeyler almaya başlamışlardır ki Gazneliler Karahanlar gibi milli yapılarını korumamışlardır. Yani yavaş yavaş kaybetmişlerdir. Türkçe mesela çok fazla konuşulan dil olmaktan çıkmıştır. İlk Müslüman Türk devletleri arasında bildiğimiz Mısır'da kurulan devletler var arkadaşlar. Mısır'daki Türk devletlerinin durumu çok ilginçtir. Devletin kurucuları Türk, ordusu Türk, halkı Arap'tır. Mısır böyle bir tarihe sahip bir memlekettir arkadaşlar. Mısır'da kurulan ilk Türk devleti kimdir? Tolunoğulları'dır. Toluniler. Tolunoğlu Ahmet vardır meşhur, meşhur mesela. Tolunoğlu devletinin en belirgin kültür eseri nedir biliyor musunuz? Tolunoğlu Ahmet Camii'dir. Bu cami Mısır'da ilk Türk İslam mimarisini başlatan bir eserdir arkadaşlar. Tolunoğlu Ahmet halka eşit ve adil davrandığından dolayı halk tarafından sevilmiş, hatta cenazesinde bütün din mensupları, değişik kesimler üzüntü duymuşlardır.
Mısır'da kurulan ikinci Türk devleti ise İhşitlerdir. İhşidiler. Bu devletin de özelliği var. İlk kez Hicaz yani Mekke ve Medine topraklarına hakim olan devlet İhşitler olmuştur arkadaşlar. Abbasi devletinden koparak bunlar kurulmuşlardır. Torunlar da İhşitlerdi. Peki İhşitlerin başka bir özelliği var. Kuzey Afrika'dan gelen Şii Fatimilere karşı savaşarak başarısız oldular. Savaşıp başarısız oldular ve yıkıldılar. Üçüncü Türk devleti ise Eyyubilerdir. Mısır'da kurulan 3. Türk devleti ise Eyyubi'dir. Selahaddin Eyyubi tarafından kurulmuştur. Kuruluşundaki mantık ne biliyor musun? Haçlı saldırılarına karşı cevap vermektir. Kudüs'ün elden Hristiyanların eline geçmesi üzerine kurulmuş alternatif bir Türk devletidir ki Kudüs'ü Hristiyanlardan kurtarmış, Mısır'da güçlü bir Türk devleti kurmuştur Eyyubiler. Mısır'da kurulan 4. Türk devleti ise Memlüklerdir. İşte bizim için KPSS değeri olan çok ciddi bir konudur bu. Memlüklü Türk devleti arkadaşlar eski Türk devletlerine benzemiyor. Üst düzeydeki komutanlar arasından seçilen şahsiyetler burada sultanlık yapıyor. Memlükü sultanlığı yani. Osmanlı Devleti'ni savaşan devlet biliyorsun bu. Memlükü Devleti'nde oligarşik bir rejim var. Yani komutanlar kendi arasında oylanarak iş başına geliyorlar. İşte bu nedenle Memlükü Türk Devleti'nde sık sık taht değişikliği yaşanmış arkadaşlar. Yani Osmanlı döneminde olduğu gibi mesela Kanuni kaç yıl iş başında kalmış? 46 yıl. Memlüklerde ortalama 2 yıl sultanlar iş başında kalmıştır. Bunun en büyük sebebi neymiş demek arkadaşlar? Bildiğimiz seçimle iş başına gelmeleri, kulislerin çok yapılması, çok fazla taht dedikodusunun yapılması sultanların uzun süreli iş başında kalmasına engel olmuştur. Memlükü Türk Devleti askerleri Türktür, yöneticileri Türktür, halkı Arap'tır. Diğer Türk devletleri arasında bileceğimiz en önemli devletlerden bir tanesi de Büyük Selçuklu İmparatorluğu'dur. Büyük Selçuklu Devleti'nin kültür ve medeniyeti üzerinde kısaca durmak istersek, Türkçe bu devlet döneminde eski önemini kaybetmiştir. Gün geçtikçe Türkçe asker arasında karşılıklı konuşulan dil haline gelmiştir. Halk kendi arasında Türkçe konuşmuştur. Ama sarayda ya Farsça ya Arapça kullanmaya başlanmıştır. Farsça resmi dil olarak kullanılmıştır mesela. Kültür dili Arapçadır. Kültür dili Farsça. Şiir dili mesela Farsçadır. Onun için Büyük Selçuklu İmparatorluğu'nda Arapça ve Farsçanın hakimiyetini görmekteyiz arkadaşlar. Devlet teşkilatlanmalarında da çok miktarda İran etkisini görmekteyiz arkadaşlar. En meşhur önemli şahsiyet bunlardan Nizam-ı Mülk'tür. Nizam-ı Mülk Büyük Selçuklu Devleti'nde hem bir devlet nizamı kuran hem Ordu teşkilatını iyice yerleştiren, hem tımar sistemini iyice yerleştiren bir şahsiyettir. Nizam-ı Mülk'ün meşhur bir eseri var. Unutmayalım bu eseri. İsmi neymiş biliyor musun? Siyasetname'dir. Nizam-ı Mülk'ün yazmış olduğu meşhur bir eserdir bu. Siyasetname. Devlet adamlarına yol gösterir. Devlet adamlarına fikir verir. Devlet adamlarının işlerini kolaylaştıran bir öğütname diyebiliriz. Siyasetname şeklinde bir eseri vardır. Ayrıca eğitim ve öğretim olarak Büyük Selçuklu Devleti'nin en belirgin özelliği Nizamiye medreselerini açmış olmasıdır. Nizamiye medreseleri. Nizam-ı Mülk'ten esinlenerek bu isim konmuştur. Zaten onun fikriyle açılmıştır. Nizamiye medreseleri Türk İslam tarihinde önemli yer tutar. Bu medreselerde arkadaşlar Sünnilik korunmuştur. Şii, Fatimi medreselerine karşı Sünni kültürün korunması amacıyla Sünni Nizamiye medreseleri kurulmuştur. Nizamiye medreseleri hem Sünniliği koruyor, hem de İslam örf adetlerini koruyor, hem dini öğretiyor, hem de pozitif bilimlerde de bir takım çalışmalar yapıyor. Bu medreseler